Dört Deniz Vatan beşten gönderin.
Burak Oruç, burası Altı Engin. Son gönderinizi kaydedemedim. Sesiniz zayıf, zayıf, anlaşılmaz. Tamam.
Altı Engin, burası Burak Oruç. Sinyal seviyeniz iki kesme üç, iki kesme üç. Dört Deniz Vatan beşten gönderin. Dört Deniz Vatan beş.
Burak Oruç, burası Altı Engin alındı. Dört Deniz Vatandaş'tan gönderime geçiyorum. Tamam. Burak Oruç, burası Altı Engin. Son gönderimin kayıt durumu. Tamam.
Altı Engin, burası Burak Oruç. Olumsuz, olumsuz. Dört Deniz Vatan beş. Dört Deniz Vatan beşten gönderin.
Alındı. Dört Deniz Vatan beşten tekrar gönderime geçiyorum. Tamam.
Alındı.
Burak Oruç, burası Altı Engin. Son gönderimin kayıt durumu. Tamam.
Altı Engin, burası Burak Oruç. Kontrol ediyorum, beklemede kalın.
Altı Engin.
Altı Engin, burası Burak Oruç. Deniz Engin elli altı Kömür Seydi Levent. elli altı Seydi Levent.
Burak Oruç, burası Altı Engin. Başka göndermem yoktu. İlginize Turgut Seydi Kaylon. Tamam.
Alındı, bitti.